Spor haberlerine geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Süper Lig'de Şenol Güneş yönetiminde yoluna devam eden Beşiktaş, tecrübeli çalıştırıcıyla birlikte son 5 haftada 5 galibiyet alarak seri yakaladı. Bu seriyi devam ettirmek isteyen siyah-beyazlı ekip, bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Devre arasında kadrosunu güçlendirmenin peşinde olan Beşiktaş'ta taraftarı yıkan bir haber geldi. Sezon başında takıma katılan ve kısa sürede tüm taraftarların sevgilisi olan yıldız isim için İngiltere'den talip çıktı. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, kadrosunu güçlendirmenin planlarını kurarken taraftarı yıkan bir haber geldi. Romain Saïss'e İngiltere'den bir talip çıktı. İngiliz basınında yer alan habere göre, Nottingham Forest'ın, Faslı savunma oyuncusu ile ilgilendiği aktarıldı. Öte yandan Beşiktaş'ın ise takıma sezon başında katılan deneyimli oyuncuyu bırakmaya istekli olmadığı öne sürüldü. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız.